Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım hepsini beğenirsiniz. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlundan yepyeni, en özel ve en güzel gelişmeleri sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Eğer sizde Ünlü oyuncularımız olan Halil, İbrahim, Cihan ve Zülfikar'ından en son gelişmelerinden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, yorum yapmayı ve diğer videolarımıza göz atmayı sakın unutmayın. Güle güle arkadaşlar. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.